7 Haziran 15 Eylül tarihleri arasında Türkiye 118 şehit verdi. Dağlıca'da daha şehitlerimizin kanı kurumadan Cumhurbaşkanı Erdoğan canlı yayında PKK terörünün neden tırmandığı sorusuna şöyle cevap verdi.
Ve bu terörü estirmek suretiyle buradan rant elde ediyorlar. Yaptıkları şey hep bu. Eğer 400 milletvekilini alabilecek veya bir anayasayı inşa edebilecek sayıyı bir siyasi parti yakalamış olsaydı durum bugün çok daha farklı olurdu.
Erdoğan'ın bu cevabı ne anlama geliyor? 400 milletvekili anayasayı değiştirseydi neden PKK terör örgütü terör eylemleri yapmazdı? Bugün sizinle bu sorunun cevabını ele almak istiyorum. Bu noktaya neden geldik? PKK 11 Temmuz'da Güneydoğu Anadolu'da yapılan baraj ve kalekol inşaatlarının durdurulması ve PKK'lı tutukluların serbest bırakılmasını talep etti. Aksi takdirde 2 seneden bu yana devam ettirdiği sözde ateşkesi sona erdireceğini ilan etti. Oysa gerçek bir ateşkes hiçbir zaman olmadı. PKK bu son 2 sene içerisinde birçok askerimizi ve polisimizi şehit etti. Gerçek bir ateşkes olmadığı gibi PKK terör örgütü AKP iktidarının suskun bakışları altında Güneydoğu Anadolu'ya 80 bin silah, 63 ton bomba sokmuştu. PKK'nın yerleştirdiği uyuyan bombalar AKP hükümeti tarafından sadece seyredildi.
Sayın Cumhurbaşkanımız 2 gün önce bu ekranlarda 2 yıl boyunca çözüm süreci başladığından beri bu şehir yapılanmasının ve diğer PKK'nın silah mühimmatı yaptığını, işte asfaltların altına mayınlı tuzaklar kurduğunu, silah yığdığını başka yerlere söyledi. Ama o zaman iyi niyetten dostluk, barış, kardeşlik oluyor diye bunlara bir miktar görülmedi. Yani yoksa bunlar devletin bilgisi dahil değil.
On binlerce insanı katletmiş olan bir terör örgütünün iyi niyetinden hareket eden bir siyasal iktidar bombaların yerleştirilmesini seyretmiş. Açıklama bu. 3 Ağustos 2015'te Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç bir televizyon kanalında meselenin bir başka boyutunu şöyle itiraf etti.
Bizim o zamanki düşüncemiz, onlar eylem yapmadıkça biz de operasyon yapmayacağız. Bu yüzden belki bellerinde, ellerinde silahlarla birileri bir yerden bir yerlere geçmişlerdir. Ama o giriş çıkışlar sırasında biz bunu yine verdikleri söze uygun bir hareket zannederek belki bunlara göz yummuştuk.
AKP Arınç'ın söylediği gibi seyrederken PKK Güneydoğu Anadolu'nun değişik yerlerine uçak savarlar yerleştirmişti. İl ve ilçeleri de bir ayaklanma ve iç savaşın altyapısını oluşturmak üzere çalışmalara başlamıştı. PKK bütün bunları yaparken AKP iktidarı inanılmaz bir şey yaptı ve Nisan 2015'te Milli Güvenlik Kurulu toplantısında PKK'nın adını Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nde tehdit listesinden çıkarttı. AKP hükümeti uyurken ve açılım diyerek kamuoyunu uyuturken 14 Temmuz'da terör örgütü KCK eş başkanı Bese Hozat şöyle dedi. Özgür Kürdistan'ı kurmanın koşullarının oluştuğu ve halkı Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı topyekün bir ayaklanmaya başlamanın, çağırmanın zamanı gelmiştir. Bunu 20 Temmuz'da Suruç'ta IŞİD'in yaptığı iddia edilen kitlesel katliam izledi. Ve ne yazık ki PKK terör örgütü Şanlıurfa Akçakale'de 24 Temmuz'da evlerinde uyuyan iki genç polisi şehit etti. Daha önceki aylarda birçok polis ve asker terör örgütü tarafından Yüksekova'da telefon ederken, yolda yürürken, Diyarbakır'da eşiyle alışveriş yaparken şehit edilmesine rağmen açılım politikasına zarar gelmesin diyerek görmemezlikten gelen, sürekli PKK karşısında geri adım atan, hatta tehdit listesinden PKK'nın adını çıkartan Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Davutoğlu bu sefer sert bir tepki verdiler. Türk Hava Kuvvetleri 24 Temmuz gecesi Kandil'i bombalamaya başladı. AKP hükümeti 2006'da Oslo'da PKK temsilcileriyle MİT aracılığıyla görüşmelere başladı. 2009'da görüşmeler müzakere niteliği kazandı. Ve Oslo'da başlayan PKK ile müzakereler İmralı'da Abdullah Öcalan'la sürdürüldü ve daha da derinleşti. Öcalan ile yeni Türkiye'nin anayasal yapısı şekillendirildi. Yeni Türkiye'de başkanlık sistemine geçilecek, Güneydoğu Anadolu bölgesine PKK'nın kontrol ettiği bir özerklik verilecekti. Tabii bu arada PKK'lılara ve Abdullah Öcalan için de af getirecekti. İmralı'da yapılan bu görüşmelerden sonra Dolmabahçe Sarayı'nda AKP'li Başbakan Yardımcısı, İçişleri Bakanı, AKP Grup Başkan Vekili ve HDP'lilerin katılımıyla düzenlenen toplantıda Türkiye ve dünyaya Dolmabahçe Mütabakatı açıklandı.
Barışa her zamankinden çok daha yakın olduğumuzu bilerek emek veren ve verecek olan bütün demokrasi güçlerini selamlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, çözüm sürecinde önemli bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz. HDP heyeti dün İmralı'ya giderek bir görüşme gerçekleştirdi.
Biz de Sayın Başbakanımızın başkanlığında çözüm süreci kurulunda gelinen aşamayı tüm boyutlarıyla kapsamlı bir şekilde ele almıştık. Silahların bırakılmasına yönelik çalışmaların
Erdoğan 28 Şubat'ta, yani Dolmabahçe görüşmelerinin başladığı gün Elazığ'da ilk kez bir konuyu gündeme getirdi ve halka şöyle seslendi.
Diyorum ki 400'ü verin, yeni Türkiye'yi kuralım. 400'ü verin, diyorum ki yeni anayasayı yapalım. 400'ü verin, başkanlık sistemini kuralım. 400'ü verin, çözüm sürecine koşalım. Bunu başarmamız lazım.
Evet, işte 400 ile çözüm süreci arasındaki bağlantı burada gayet net bir şekilde Erdoğan tarafından ifade ediliyor. Ancak Öcalan ile AKP arasında başkanlık, özerklik ve af konusunda yapılan anlaşmaya pkk çok olumlu yaklaşmadı. pkk Türkiye'nin çok zayıf düştüğünü ve etkili bir saldırıyla, vuruşla bağımsız Kürdistan'a razı olacağını düşünmeye başlamıştı. Bundan dolayı pkk Öcalan'ın yapmış olduğu özerklik pazarlığını kabul etmedi. Aslında Öcalan da çevresine önce özerklik sonra bağımsızlık diyordu ama pkk, Kandil'dekiler hemen bağımsızlık politikasını savunuyorlardı. Öcalan'la pkk bir başka konuda da anlaşamadılar. O da seçimlerde izlenecek stratejiydi. Öcalan HDP'nin parti olarak değil de 7 Haziran seçimlerine bağımsız adaylarla girmesini istiyordu. pkk ise HDP'nin parti olarak seçimlere girmesi kararını aldı. HDP'nin barajı aşıp aşamayacağı bilinmiyordu ve bu tartışılırken Öcalan'dan çok PKK'ya yakın olan Selahattin Demirtaş, HDP'nin seçim stratejisinin temeline Erdoğan karşıtlığını koydu. 17 Mart'ta Demirtaş bu stratejiyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şöyle açıkladı.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız.
Erdoğan'ın Demirtaş'ın bu açıklamasına tepkisi çok sert oldu. 21 Mart'ta Erdoğan, 2 Mart'ta yapılan Dolmabahçe mütabakatını kendisinin onaylamadığını açıkladı.
Bu olaya da ben olumlu bakmıyorum.
İzleme heyeti için yaptığı değerlendirmenin ardından 28 Şubat'ta Dolmabahçe'de yapılan bu toplantıya da tepki gösterdi. Sırrı Süreyya Önder'in okuduğu 10 maddelik metin içinde bir demokrasi çağrısı yok dedi.
Bunlar doğru şeyler değil.
Cumhurbaşkanına hükümetle farklı bir bakış açısı mı var diye soruldu. Hem Dolmabahçe hem de izleme heyeti için yaptığı açıklamalara işaret edildi.
Ayrı bir grubun oraya gönderilmesi Bunlar neyi değiştirecek ki?
Bakın, hükümetle Cumhurbaşkanı her an her konuyu görüşüyor diye bir şey yok. Ben de bu durumdan rahatsız.
Dolmabahçe Mütabakatı 2 Mart'ta açıklanmıştı. Erdoğan 20 gün mütabakata karşı olduğunu açıklamak için beklemişti. Doğrusu en fazla şaşıran AKP hükümeti oldu ve AKP hükümeti ile Erdoğan arasında bir biliyordun, bilmiyordun tartışması başladı. Bu tartışmaya bir yakından bakalım.
Yani bugün yapılanlardan ve bugün geldiğimiz noktadan, yarın geleceğimiz noktadan Sayın Cumhurbaşkanımızın habersiz sayılması mümkün değildir. Her şeyi çok iyi bilmektedir. Ve Sayın Başbakanımız haftalık görüşmelerinde, Milli Güvenlik Kurulu toplantılarında veya ne zaman emretmişse kendisine bilgi sunulmaktadır. MİT Müsteşarı ile görüşmelerinde, Sayın Başbakanımızla görüşmelerinde, çözüm sürecinde aktör olan bakan arkadaşlarımızla görüşmelerinde bu konular kendilerine etraflıca arz edilmektedir.
Sonunda AKP ve Bülent Arınç Erdoğan'ın Dolmabahçe mütabakatından haberinin olmadığını kabul etti. Seçimlerde Erdoğan bütün gücüyle HDP'ye saldırdı. HDP'nin seçim propagandasının ekseninde Erdoğan karşıtlığı oluşturdu. 7 Haziran seçimlerine işte böyle gidildi. Seçimlerden sonra 20 Temmuz'da Suruç saldırısı, 24 Temmuz'da PKK'nın cinayetleri gerçekleşti. Ve Türk Hava Kuvvetleri 24 Temmuz'da Kandil'i bombaladı. Herkes PKK'nın iki polisimizi şehit etmesinin PKK açılımını bitirdiğini düşünüyordu. Oysa PKK açılımından sorumlu Başbakan Yardımcısı PKK açılımının bitmesinin nedeninin iki polisin şehit edilmesi olmadığını açıkladı. Yalçın Akdoğan gerçek nedeni 28 Temmuz'da şöyle açıklıyordu. Seni başkan yaptırmayacağız, çözüm sürecini bitirdi.
Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili yalan yanlış birçok ifadede bulunuyor Sayın Demirtaş ve HDP yetkilileri. Yani ilk gün Dolmabahçe'ye olumlu bakıyordu, sonradan karşı çıktı falan diyor. Peki Sayın Cumhurbaşkanımız niçin tepki gösterdi? Madem olumluydu, niçin olumsuz bir tepki gösterdi? Bunu kendilerine de sormaları lazım. Demirtaş'ın bir grup toplantısı oldu, 2 dakika süren. Bunun içerisinde 3 cümle, seni başkan seçtirmeyeceğiz, Erdoğan'ı başkan seçtirmeyeceğiz dedi. Bu konuşma 17 Mart'ta oldu. Ve Erdoğan'ı başkan seçtirmeyeceğiz aslında bir tahrikti. Asıl gerilimi başlatan Demirtaş'ın bu şeydi, siyasi hamlesi, kalkışması, Cumhurbaşkanı'nın hedefe koyması ve bu başkanlık seçimi de değil.
Demek ki Kandil'in bombalanmasının asıl nedeni iki polisin şehit edilmesi değil, Demirtaş'ın seni başkan yaptırmayacağız açıklamasıydı. Yalçın Akdoğan HDP'nin halka Öcalan'ın görüşleriyle ilgili yalan söylediğini ileri sürdü. Öcalan başkanlık sistemine karşı, Öcalan AKP'ye karşı külliyen yalan bunlar. Öcalan bunları yakalasa sopayla kovalar. Sürekli Öcalan adına yalan söylüyorlar dedi. Yalçın Akdoğan, Öcalan'la başkanlık konusunda anlaştıklarını ve AKP'nin tek başına 400 oy milletvekili alamasa dahi Öcalan'ın karşı olmadığı AKP artı HDP'nin anayasayı değiştirmek için gereken 400 oyu alma şansını sahip olduğunu düşünüyordu. Ancak işler İmralı'da Öcalan'ın planlandığı gibi gitmedi. AKP'nin Türkiye'yi PKK karşısında zayıf düşürmesinden cesaretlenen PKK ülkemize karşı bir ayaklanma girişimi başlattı. Şimdi AKP'nin yaptığı hataların bedelini asker ve polislerimiz Güneydoğu Anadolu'da canları ve kanlarıyla ödüyorlar. Ancak Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet. Ülkemiz PKK terörünü aşabilecek güçtedir. Türkiye'nin PKK terörünü aşmak ve IŞİD terörünü de sınırlarımız dışında tutmak için parti ve kişi değil, Türk milletinin menfaatlerini ön planda tutan, sürdürülebilir barış ve güvenliği sağlayacak, akıllı güce dayanan bir anti-terörizm stratejisine ihtiyacı var. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'ye teröre karşı tüm güvenlik güçlerinin koordinesinde iyi planlanmış ve eşgüdümlü yürütülecek, etkili, sonuç alıcı, entegre, stratejik bir terörle mücadele stratejisi önermektedir. Milliyetçi Hareket Partisi Türk milletine PKK'nın amacının demokrasi ve insan hakları değil, Türkiye'nin bölünmesi olduğunu ortaya koyarak anlatmaktadır. Bunun dışında bütün izah denemeleri büyük bir yalandır.